İslam bizim umudumuz, küfrü şirki kuruturuz, belamları sustururuz, feda ettik geliyoruz. İslam bizim umudumuz, küfrü şirki kuruturuz, belamları sustururuz, feda ettik geliyoruz. Biz bu cihadın erleri, feda ederiz her şeyi. Bizler Allah'ın askeri, feda ettik geliyoruz. Ah, biz bu cihadın erleri, feda ederiz her şeyi. Bizler Allah'ın askeri, feda ettik geliyoruz. Ah, biz selefe tabi olan, hakkı tevhidi haykıran, şehadete kucak açan, feda ettik geliyoruz. Biz selefe tabi olan, hakkı tevhidi haykıran, şehadete kucak açan, feda ettik geliyoruz. Oh, şanlı kara sancağımız, iman ile kuşanırız, kafirlere bırakmayız, feda ettik geliyoruz. Oh, şanlı kara sancağımız, iman ile kuşanırız, kafirlere bırakmayız, feda ettik geliyoruz. Oh, cennet bizim hedefimiz, dünyalı terk etmişiz, ahireti özlemişiz, feda ettik geliyoruz. Ah, cennet bizim hedefimiz, dünyalı terk etmişiz, ahireti özlemişiz, feda ettik geliyoruz. Ah, mümin için hayat zordur, sabrın sonu arzumuzdur, yolumuz ise tek yoldur, feda ettik geliyoruz.
Tan yoktur korkumuz, Yusufi'dir duruşumuz. Biz Allah'tan korkuyoruz, feda ettik geliyoruz. Tağuttan yoktur korkumuz, Yusufi'dir duruşumuz. Biz Allah'tan korkuyoruz, feda ettik geliyoruz. Ah, gel kardeşim davamıza, birlik olalım bu yola, direniriz zorluklara, feda ettik geliyoruz. Gel kardeşim davamıza, birlik olalım bu yola, direniriz zorluklara, feda ettik geliyoruz. Ah, Tevhid bizim davamızdır, hiç durmadan anlatırız, hep yücelere taşırız, feda ettik geliyoruz. Tevhid bizim davamızdır, hiç durmadan anlatırız, hep yücelere taşırız, feda ettik geliyoruz.